İyi misin kız? De? İyisin değil mi? Ya Davşan'ım, Davşan yardım. Ne olur beni affet. Çok özür dilerim bak, çağ dışı davrandım biliyorum. Şu an bana tekme atsan, Davşan ayağıdır, uğurludur derim sineme çekilirim. Vallahi üzüntümden çöllere düşen subayı açarım ya. Ya Zekai çok korktum ya. Seni çok sevmem heralde, bir daha bana bunu yaşatma. Söz. Kurban olduğum. Of. Zekai. Oğlum. Kız yeni kurtuldu boğulmaktan. Suni teneffüs yapsana. <laughs> oğlum, hadi yap yap. Hacı, kuma yatır kuma. Senin var ya ağzın kim? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, arkadaşa son kez. Ne demiş şair? Ne kardeşten geçerim, ne candan. Ben bükülsen de haysiyetim çamdan. Paçacıyım diye gerinme. Ne sıçarsan o akar paçamdan. Bak bunu ezber et. 23 Nisan'larda koğuşta arkadaşlarına okursun. <laughs> <laughs> Paçacıydım alt bezi oldum be. Seyir hani. Bir gün çıkacağım ve sizin bundan haberiniz olmayacak. Ne? Bir gece ansızın yatağınıza at kafası bırakacağım. Sizi affetmeyeceğim. Tabi, tabi. Affetmeyeceğim. Bir gece ansızın. Affetmeyeceğim. Hadi abi. Boşuna sarma ya. Ne oldu? Ah soktu. Vallahi. Yani zamanında emükleyemedik zehri, Kana karıştı. Zavallı görmem acılar. Vallahi. Bir şey olmaz ya. Yani. Kıbrıs'ta zehirli akrep yok ki. Aa! Esak mı? Nasıl ya? Yok, yok mu? Yok. Ölmeyecek miyim yani? Yok. Anam! Arabanın üstüne atladım. E tabancayı alnıma dayadım. La pır düştüm ya. Allah Allah! La muzu oturdun ya ben. Muzu osurmadım mı? <laughs> ne gidiyorsunuz oğlum? Hepiniz osurdunuz. Neyse geçmiş olsun. Ee Baban nerede? Şimdi biz buradan çıkınca Müge Anlı'ya giderik o senin babanın bulur ölü ya da dirisini. Ha? Ya ben ben dünkü yarım dürümü buldum. Kaç saat oldu ki ben onu her türlü yerim. Ağzı çıksın emi. Anne. <laughs> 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 Baba? Babacığım. Vay! Yürü lan şuradan. Aferin lan. Rüçhan dayı. Ne arıyorsun kumun altında nesi tükenen karettalar gibi? Siz var ya siz. Siz ne içirdiniz ulan bana? Bilmiyoruz. Ama yani biz de dünyanın en tatlı sabahına uyanmadık. Neyse. efendim artık bulunduğunuza göre... ...Allah'ın emri peygamberin gavliyle... Sakın! Allah'ın emri... Sakın! Sakın, sakın! Sizi bir daha görmeyin. Ne otelime, ne kazinoma, ne de kızıma yaklaşmayın. Anlaşıldı mı? Güzelim mi? Bizim bir milyon dolar yok. Ha? Kızı vermiyorsun. Bari bizim parayı ver hadi. Alayım parayı, parayı alayım. Bilmiyorum ben para falan. Dün akşam ne halk yediğinizi bir düşünün. Belki hatırlarsınız. Yürü kızım. Ne ne ya yani neyse hadi tamam neyse parayı verip kız alacaktık. Pırıl burada para yok. Biraz da otobüsün boş tarafına bakalım. İlerleyelim beyler. Ya olmaz arkadaş ya. O kadar parayı ne ettik biz ya? Aman. <laughs> Lan. Abi. Aa, abi.